Merhaba arkadaşlar, Ana Acil Bülteni'ne hoş geldiniz. Yanımda gastroenteroloji uzmanı, uzman doktorumuz Mehmet Emin Ayhan var. Hocam, GİS kanamalarda, biz acilciler GİS kanamalar geldiği zaman hemen bir endoskopi yapalım, hemen korkarız, hemen endoskopi yapalım diye korkuyoruz.
Hı hı.
Bize acilcilere önerileriniz ve ben yanımda pantoyu getirdim, size pantoyu da anlatacağım.
Tamam. Şimdi öncelikle benim önerim şu oluyor. Hasta GİS kanamayla geldiğinde ilk hastanın nabzı ve hastanın tansiyonu çok önemli. Hastanın nabzının 100'ün üzerinde olduysa eğer hemen direkt endoskopi işlemine almak çok doğru değil.
Taşikardi başladı. Evet.
Ve hastanın artı tansiyon çok düşükse önce hastanın resüsitasyonunu sağlamak gerekiyor. Yani önce hastanın nabzının yükselmesinin nedeni demek ki bir ciddi bir anemisi var ve bunu kompanse etmek için kalpte taşikardi gelişiyor.
Vitallerini stabillememiz gerekiyor. Hı hı.
Sizin önce o hipovolemiyi düzeltmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani önce kan replasmanı ise kan, sıvı replasmanı ise sıvı replasmanı hastanın önce stabillenmesi gerekiyor. Sonrasında artı hemen yanında proton pompa inhibitörlerini yapmamız gerekiyor. Proton pompa inhibitörlerinde de genellikle ben yani günlük pratiğimde puşe direkt bir ampulü puşe.
Hocam çok özür. Ben hemen gösteriyorum. PPI var elimde. Kuru toz arkadaşlar, bunu sulandırmamız gerekiyor. Ve bir ampul, bir flakonu 40 miligram şeklinde. Nasıl yapalım hocam?
Hmm. Şimdi puşe formu
Bana bir order verin hocam.
yani normal flakonu SF'le veya distile suyla sulandırıp ondan sonra IV yavaş puşe yaparak yapmanız yeterli.
Sulandırıp. Hı hı.
İnfüzyon formunun çok faydası puşe kadar çok gösterilmemiş.
Gösterilmemiş.
Yani şöyle söyleyeyim, infüzyon proton pompa inhibitörlerin farmakodinamiği ve farmakokinetiğinde şöyle bir durum var.
Gösterilmemiş hocam.
Bunun bağlanabilmesi için proton pompalarının aktif formda olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani bunlar pasif proton pompa, aktife geçmeye hazır olan pasif proton pompalarına bağlanıyor. O yüzden sizin infüzyon şeklinde vermeniz belki şunu kazandırabilir.
Hı hı.
Uzun süreçte de novo sentezlenen bir proton pompası varsa belki onları etkileyebilir. Ama onun dışında puşe yapmanız daha etkindir.
Daha etkin 1 miligram kilogram başına, 0,5-1 miligram kilogram başına. Genelde GİS kanama geldiği zaman 80 miligram puşe yapıyoruz. Eskiden kalma bir alışkanlık bu arada. Saatte 8 miligram da yani 0,1 miligram kilogramda saatlik infüzyon dozu açıyoruz. Ama bu aslında evet gastroenteroloji guideline'larında önerilmiyor.
Evet. Patoloji. Evet.
Önerilmiyor.
Çünkü şundan daha çok biz İki doz şeklinde uygulama, infüzyon şeklinde bir uygulamadan bence daha etkin görünüyor.
Daha etkin, evet.
Çünkü şöyle de novo sentezi olduktan sonra yeni proton pompalarına bağlanabilsin diye ikinci dozu uygulamak daha etkin. Zaten diğer yapılan çalışmalarda da, yani bilimsel çalışmalarda da infüzyon şeklinde veya atıyorum bunu 4 doz, 6 doz, 8 doz vermenin çok büyük bir fark yaratmadığı gösterilmiş.
Yani şunu mu öneriyorsunuz hocam? Ben genelde 2 flakon puşe yaptırıyorum 80 miligram. 40 yapalım.
Evet.
Kaç saat sonra 40 yapalım?
Genellikle şöyle, ilacın etkisi 16-18 saat sürüyor ama biz 12 saat sonra bir daha yeni proton pompası sentezini bloke etmek için ya da yeni sentezlenenlere kovalent bağlansın diye ikinci dozu bir 12 saat sonra yapabiliriz.
Yapıyoruz. Günlük 80 miligram.
Normalde evet, günlük 80 miligram.
Günlük 80 miligram.
Daha üst dozların çok büyük bir etkinliği gösterilmemiştir.
Etkinliği gösterilmemiş hocam. Ben de okudum onu.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dileriz.